Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Cumanızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bugün sizlerin karşısına şöyle arkadaşlar Paskalya çiçeğimle ve yılbaşı çiçeklerimle çıktım. Arkadaşlar ee, bugün sizlere Paskalya çiçekleri nasıl açar, yılbaşı çiçekleri nasıl açar, benim e, Paskalya çiçeklerim açmıyor, tomurcuk tutmuyor diyor iseniz arkadaşlar muhakkak dinleyin. Ee, arkadaşlar Paskalya ve yılbaşı çiçekleri çok aşırı derecede sulamayı sevmez. Özellikle Eylül-Ekim ayında sulamayı daha da azaltmalıyız. Şu an sulamalarımıza devam edeceğiz ama e, yılbaşı çiçeği arkadaşlar diğer çiçeklerden biraz farklıdır. Toprağının iyicene kuruduktan sonra sulamanız gerekmektedir. Evet arkadaşlar, telefon çaldı, kusura bakmayın, anlattığım yeri unuttum. Şimdi sevgili dostlarım, e, toprağın kuruduğuna emin olduktan sonra sulama yapıyoruz. Toprağını şöyle göstereyim arkadaşlar. E, yılbaşı çiçeklerinin, Paskalya çiçeklerinin toprakları böyle yumuşacık olacak, sert olmayacak, geçirgen toprak olacak. Buna muhakkak dikkat edin. Ayrıyeten bir de e, boğazlarında toprak eksildiği an hemen boğazlarını doldurmalısınız. Çünkü e, bu yılbaşı çiçekleri boğazının boşalmasını hiç sevmiyor arkadaşlar. Toprağı kuruduktan sonra sulama dedik. Eylül-Ekim ayında sulamaları azaltacağız arkadaşlar. E, Kasım Aralık ayında da normal bir seviyede sulamaya başlayacağız. Çünkü açma, tomurcuklanma e, süresinde böyle e, hani dikkat etmemiz konular gerekiyor. Ayrıyeten bir de şöyle bir problem var. Arkadaşlar e, bu yılbaşı çiçekleri de kaktüsgiller ailesine ait olduğu için cezalandırma sistemi burada da giriyor. Peki bunun cezalandırma sistemi nedir? Eğer tomurcuğa gelmiyorsa yılbaşı çiçekleriniz arkadaşlar e, bulundurduğu ortamında soğuk olması gerekiyor. Yılbaşı çiçekleri, Paskalya çiçekleri soğuk ortamdan hoşlanır. Ayrıyeten arkadaşlar e, petek üstünde olmayacak. Hani çünkü bazılarımız evimiz, yani çoğumuzun e, penceremiz arkadaşlar hani pencerenin altında oluyor hani petekler. O pencerelerin önüne koyuyoruz. Olmayacak. Klima altı olmayacak. Pencere yanı olmayacak. Ama mesela bir masa koyabilirsiniz bulundurduğunuz ortamda arkadaşlar. Ee, yani öyle bir şekilde de ayarlayabilirsiniz. Çünkü çok fazla e, sıcağı sevmiyor maalesef yılbaşı ve Paskalya çiçeği. Ayrıca şöyle bir durum daha var sevgili dostlarım.
Karanlığı çok seviyor. Bu, bu aslında Paskalya ve yılbaşı çiçeğini arkadaşlar tomurcuklar geldikten sonra tomurcuğun dökülmemesi ve hani güzel aktif halde açması için mesela kullanmadığınız bir odanız varsa orada çiçeğinizi bulundurmanız daha uygun. Çünkü e, akşamla gündüz ışığı iyi aldıktan sonra arkadaşlar akşamda karanlık bir ortamı seviyor ve soğuk bir ortamı seviyor. Ne kadar karanlık ve soğuk ortamda kalırsa mesela on iki saat onun için yeterli bir süre. Sizin hani misafiriniz, hani misafir odası değil de böyle kullanmadığınız bir kilerdir veyahut da eski çocuk odalarınız falan varsa orada bulundurmanız daha makbuldür. Çünkü bu çiçekler için biliyorsunuz benim bu sene arkadaşlar iki veya üç defa, yani en az iki defa açtı. Üçüncüyü de neredeyse açacaktı. Aşırı derecede e, bu sene çok sıcak oldu bildiğiniz üzere. Böyle serin gitti gitti, sonradan aniden sıcak gelince tomurcuklar da döküldü bildiğiniz üzere. Arkadaşlar ayrıyeten e, şunu da söylemek istiyorum. Budama işlemini bahsedeceğim sizlere. Budama işlemini bu yılbaşı ve Paskalya çiçeklerinde hani çok zaruri durumda kalırsanız budama işlemini yapabilirsiniz ama genellikle bu çiçeklerde bahar ayında yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir de yılbaşı ve Paskalya çiçeği arkadaşlar yer değişimini hiç sevmez. Arkadaşlar olduğu ortamdan mesela yer değişmeyi sevmez. E, tomurcuk eğer bir yere taşınacaksanız veyahut da birine bir çiçek hediye edeceksiniz bu yılbaşı Paskalya e, çiçeklerini arkadaşlar, bu tür çiçeklerini birine hediye edeceksiniz veyahut da hani yerini değiştirmeyi düşünüyorsanız bu tomurcuklanmaya başlamadan önce bunları hani bunları yapın ki yarın tomurcuklandığında tomurcuklarını dökmesin. Bu da bir ayrıyeten hani e, bir şeydir yani arkadaşlar. Bu da kısa bir not sizlere söyleyeyim. Peki ben bugün sizlere neler vereceğim arkadaşlar? Çiçeklerimi e, hani tomurcuklanması için hazırlığa başlayacağım arkadaşlar. E, kapak fotoğrafında gördüğünüz üzere arkadaşlar e, burada şöyle göstermek istiyorum. Ve keten tohumum var. Şöyle elime alayım. Arkadaşlar bu keten tohumunu aktarlarda bulabilirsiniz. Bütün aktarlarda mevcuttur. Bu arkadaşlar keten tohumu dövülmemiş. Ee, hani keten tohumu. Biz bunları alıyoruz arkadaşlar. Sizin öğütücünüz var ise sevgili dostlarım, öğütücünüzden geçirerek toz haline getirip taze taze kullanabilirsiniz. Ama benim öğütücüm yok diyor iseniz arkadaşlar, e, siz oradaki e, arkadaşlara, aktardaki arkadaşlara rica ediyorsunuz. Sizin için öğütülmüş olanı da vermektedir sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, bu da sizlere öğütülmüş hali. Arkadaşlar bu keten tohumunun faydaları nedir? Hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Bakın şu poşetimin kenarlarında görüyorsunuz arkadaşlar, yeterince yağlı bir tohumdur. Bilenler bilirdi.
Çiçekler için gerçekten çok besleyici bir özelliği var arkadaşlar. Açmayan bir çiçeğiniz varsa keten tohumu muhakkak Allah'ın izniyle açtırır. Zaten yılbaşı çiçeği de kahve, sarımsak, e, keten tohumu, e, maden suyuyla açıyor arkadaşlar. Özellikle sarımsak bu hani kürler arasında en iyisi diyebilirim. Mesela çünkü canlandırmak, çoğaltmak, çiçeklerinizi parlatmak için güzel bir yöntem. Şimdi arkadaşlar yılbaşı çiçeği şimdi hemen açacak diye diyemem. Yani yalan söylemiş olurum. Çünkü yılbaşı ve Paskalya'nın bir dönemi var. Eylül-Ekim ayında kendini toparlar, tomurcuklanmaya başlar. En geç Kasım ayında da açmaya başlar. Tabi bu sizin çiçeğinizin gelişimiyle ilgili, yaptığınız kürlerle ilgili de Kasım ayında açıp açmamak da sevgili dostlarım ilk turda, birinci turda size bağlı bir şey. Bir de yani Allah'ın izniyle hani ol dedikten sonra olacak bir şey. Şimdi biz elimizden gelen bütün hani çaba yapalım, gerisini de takdir ilahiye bırakalım. Sevgili dostlarım, burada bir litre bir suyum var arkadaşlar. Bu benim kür saksım. Çünkü bütün her türlü kürleri uyguluyoruz. Burada arkadaşlar yarım tatlı kaşığını öğütülmüş keten tohumunu hemen ilave ediyorum sizin gözünüzün önünde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere şöyle bir litre suda iyicene karıştırıyorum arkadaşlar. İyicene karıştırıp fermente ediyorum. Daha sonra yarım çay bardağı gelecek şekilde vereceğim küçük saksılarıma. Büyük saksılarıma ise birer çay bardağı gelecek şekilde vereceğim. Hemen sizlerin önünde uyguluyorum. Arkadaşlar toprağım kuru. Ee, bildiğiniz üzere yılbaşı çiçeklerini hani sizlere demiştim ya, kuru toprakta e, kuru toprak diye iyicene kuruduktan sonra sulama, sulama yapın diye. Şimdi ben de zaten kür işlemi yapıyorum ya arkadaşlar. O yüzden kuru toprakta e, kür işlemimi veriyorum. E, daha sonra da az bir şey daha sulayacağım arkadaşlar. Çünkü yılbaşı çiçeği bildiğiniz üzere çok sulamayı seven bir çiçek türü değildir arkadaşlar. Bu da sizlere nacizane bilgimdir. Evet, güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum, kaçıran dostlarım varsa, açmayan bir yılbaşı çiçeğiniz varsa, açmayan bir çiçeğiniz varsa arkadaşlar keten tohumunu uygulayabilirsiniz. Şu an biz e, yılbaşı ve paskalya çiçeklerimi sevgili dostlarım ben hazırlıyorum. Eylül-Ekim ayına kadar hazırlık sürecindeyim. Dediklerimi harfiyen uygulan. Allah'ın izniyle bu sene böyle renk renk güzel güzel çiçeklerimiz açacaktır. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için size çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum.